Makyaj temizleme ve cilt bakımı videoma hoş geldiniz. Yüz yıkama jeli. Artize Studio Envy Neutrogena. Hassas ciltler için uygundur. Benim cildim yağlı hassas. Burada ürünleri annem satıyor. Kaliteli, bitkisel. Yüz yıkama jeline devam ediyorum. Bir miktar alıp köpürtüyoruz. Bu şekilde.
Yüzümü yıkayacağım. Makyaj olduğu için biraz fazla sürdüm. Şimdi hala fazla duruluyorum. Göstereyim ben. Abdest aldım. Yazmışlar. Abdest aldım. Bahane yaptım. Şunu da belirtmek istiyorum. Tesettürlü olunca gerçekten cilt bakımı yapmak çok zor. Videoda şu şekilde her yerim su oldu. Yani bu da zor. Ama eğlenceli. Şöyle bir ayrıntı göstereceğim. Ben temiz bir insan olduğum için titiz. Bunu yıkıyorum zaten, yıkadım. Göstermek için bir daha. Hatta bir daha şöyle yıkıyorum ve kutusuna kaldırıyorum. Şimdi yüzümü güzelce kuruluyorum. Cilt bakımına devam ediyorum. <clears throat> Başörtüm su kesilmiş. Baştan düzenliyorum. Ve cilt bakımımıza bu tatlı ürünü devam edeceğim. Şimdi toniğimizi sürelim. Mis gibi olalım. Cilt bakım rutinim videom ikinci. YouTube'a da ekliyorum. YouTube Melisa Nazlı Hançer. Abone olursanız sevinirim. TikTok hesabıma da takip etmeyi unutmayın. Cilt bakımı toniğimi bu şekilde cildime yediriyorum. Hassas ciltler için uygundur, kaliteli yani bitkisel. Çünkü benim cildim hassas, alerjik olduğu için çok kızaran bir cildim var. Mesela şu an kolum kızarmış, yani örnek göstereceğim ama şu an kızaran bir yerim yok. Yüzüm de kızarmadı gördüğünüz gibi. Kendi doğal rengi.
YouTube'da vlog olarak da TikTok'ta vlog olarak da çektiğim için videoyu biraz uzun tutacağım. Dünkü 7 dakikaydı. Dünkü değil, birkaç gün önce, şu an YouTube'da yeni. Yani 12 dakika olabilir, 14 olabilir. Bilemedim. Başka bir pamuk alalım. <clears throat> Tekrar biraz daha alıyorum. Sanki azaldım gibi oldu, bilemedim. Şu kısımları da şöyle güzelce yediriyorum. Anlatımını çekmemiştim. Belki anlatımı daha faydalı olur diye düşünüyorum. <clears throat> Buradasınız. Teşekkürler. Canlı yayından da kesitler alıp bloğa da ekleyebilirim. Bilmiyorum, ya da story atarım. Instagram story'e. Burada bu da tamamdır. İkinci ürünüm de tamamdır. Yüz yıkama jeli, toniklerimi okey. Sırada yüz kremi, güneş bakım kremi var. Güneş resmi var. Tabii ki şu an güneşe çıkmayacağım ama süreceğim. Göstermek için size. Bir de ben cildime de sürmek istiyorum. Sonuçta ben her gün dışarı çıkmıyorum. 2 haftada, 3 haftada, bazen bir ayda çıkıyorum. 20 gün. O yüzden böyle süreceğim yüzüme. Şu şekilde çok mu sürdüm bilmiyorum ama şu şekilde. <clears throat> Bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Yediriyorum. Hassas ciltler için uygundur, tekrar söylüyorum. Çünkü yorumlarda açıklaman iyi olur demişler de ben ASMR olsun, sessiz video olsun diye düşünmüştüm. ASMR istenmişti. O yüzden gözaltı kremimiz de bu şekilde hassas ciltler için uygundur. Bu şekilde alıp böyle çevresine, ay başörtümü sürdüm. Şu şekilde sürüyoruz. <clears throat> Bu şekilde bir iç kıvamı da bu şekilde. Şimdi yüzüm oldu.
Kaşı da bu şekilde, kutusu bu şekilde. Anlatım istendiği için Instagram'daki arkadaşlar, ablalar yorumlarda. O yüzden anlatıyorum. Hassas ciltler için, hassas gözler için uygundur. Benim cildim de gözlerim de çok hassas. Bu bir ürün tanıtımı ya da reklam işbirliği değil bu arada. Annem satıyor bu ürünleri sadece. Anneme destek amaçlı, yardım amaçlı belki bir satış olur diye paylaşıyorum. Yani çekiyorum size. Hani emeğin çünkü birçok ürünü var ama cilt bakımı bana daha uygun. Bunları da annem bana aldı tabii. Kendi de kullanıyor. Kendi de hassas ciltli. Yani ben mesela şu an gece yarısı sürüyorum. Gündüz de sürebilirsiniz, gece de. Kalitesi güzel. Bitkisel içerikli çünkü ben hani öyle tonikti, kremdi kullanmıyordum. Bakın kaç dakikadır video çekiyorum. 9 dakika oldu. 10.30, 10.30. Dakikadayız. Tabii ki editleyeceğim, yalan olmasın, bazı yerleri kırpıyorum çok uzun olmasın diye. <clears throat> Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yüz kremi sürdüm. Yani güneş kremi, gözaltı kremi. Sonra bu tonikten sürdüm. Bir de orada bir tane daha mavi yani yüz yıkama jeli vardı. Yüz yıkama jelini de sürmüştüm. Görmüştünüz zaten. Gördüğünüz gibi hani hiçbir şekilde kızarıklık, alerji, kaşıntı olmadı. Şimdi göz çevreme de yedirdim. Yani inşallah doğru sürüyorumdur. Çünkü pek cilt bakımı daha önce yapmadığım için. Yani bu ikinci mi üçüncü mü ne? O yüzden umarım doğru sürüyorumdur. Şu şekilde söylemek istiyorum. Daha önce cilt bakımı yapmadığım için böyle toplu ürün, serumdu, kremdi, işte göz kremiydi, güneş kremiydi, yüz kremiydi, yüz yıkama jeliydi, tonikti. Sırf toniğim var dedim. Bir tek gül suyu kullanıyordum ama bitkisel olduğu için. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kızarıklık olmadı. Maşallah alırım. <laughs> Nazar değmesin lütfen. Parıl parıl parlamak da çok güzelmiş. Şimdi sıra serumda. En sevdiğim. Yaşasın o zaman. Hadi. Şimdi sıra serumda. Hep beraber serumumuzu sürelim. Hassas ciltler için uygundur. Benim cildim de hassas. Vitamin C Daily serum. Yani günlük serum. Bunu 15 günde bitirmek gerekiyor. Benim şu anda 3. sürüşüm. Çok ara veriyorum yani unutuyorum ya da halim olmuyor, gücüm olmuyor. O yüzden 15 günü kadar da zaten Hangi tarihte bitecekmiş? Mesela 15 gün olduğu için kullanımı. Tarihi ne yazmışız? Şurada 01 Temmuz 2023. Ne? 1 Temmuz mu? Biz 1 Temmuz'u... Ha, 1 Temmuz'da açmışız. Bugün geçmiş mi acaba tarihi bilmiyorum ama tarihi değil, 15 gün içinde kullanılıyor ama geçti. Evet ya, bugün 17-18 Temmuz olmalı ya, değil mi? 18 Temmuz mu? 2 saattir bunu anlatıyorum. Bir an önce seruma geçeyim. De bence bir zarar olacağını düşünmüyorum. <clears throat> Şimdi bir dakika. Şu şekilde bastırıyorduk. Heh, şöyle mi alıyordum içinden? Ha, şöyle alıyorum. İçinden bu şekilde cildime damlatıp bu şekilde yediriyorum. Alnıma da şu şekilde. Bana bu şekilde gösterildi ama ben hani pamukla falan mı sürülüyor serum? Mesela şurada sivilcemin üstüne de şey yapabilirim, ekleyebilirim mesela. <clears throat> Serum insana ışıltı veriyor. Ben dediğim gibi hiç hayatımda serum kullanmamıştım. Çok heves ediyordum. 4-5 damla yeter mi acaba? 20 Temmuz. Bugün 20 Temmuz'muş. Ezan okunduğu için bekliyorum arkadaşlar. Ezana saygı. Ezan bitti arkadaşlar. Siz de ezana saygı gösterin. Ezan okununca konuşmak, yemek, bir iş yapıyorsanız onu bırakıp ezanı dinlemelisiniz. Saygı göstermelisiniz. Teşekkür ederim. Şimdi seruma devam ediyorum. Tekrar alıyorum bu şekilde. Bir. Çok damla gelmiyor çünkü almamışım içine fazla. Of, çok geldi. Tutturamadım ortasında. Video bitiyor arkadaşlar. Serumum bu şekilde arkadaşlar. Yediriyorum cildime. Şifa olur inşallah. Burada tülbentten dolayı hiç bu taraftan sürmedim. Yani buraya sürmem lazım. Burada sivilce bugün çıktı, yeni çıktı ama hiç yağlı bir şey tüketmiyorum. Çekirdek, cips, hiçbir şey. Kızartma tüketmiyorum. <clears throat> Hatta özledim bile cips yemeyi ama bilmiyorum neden çıktığını. Stresten de olabiliyor.
Ben bu serumun yüzü parlatması benim çok hoşuma gidiyor. Şu pırıl pırıl parlıyor, çok güzel. <clears throat> Bu şekilde yediriyorum. Yüzümün yani cildimin işte her yerine. Tekrar bir yediriyorum şöyle alnıma. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da bitti. Yani cilt bakımım bu kadardı. <clears throat> Şimdi neler kullandım tekrar söyleyeyim. Önce yüz yıkama jeli kullandım. Sonra tonik kullandım. Sonra güneş kremi ve göz altı, göz çevresi kremi kullandım. Sonra da serum kullandım. Bu ürünleri annem satıyor. Anneanneme destek ve yardımcı olmak için bir de cilt bakımı videosu çekim dedim. Önceden de çektim yani birkaç gün önce yeni paylaştım Instagram'da, TikTok'ta var zaten birkaç gün önce. Ama böyle anlatmamıştım. Hassas ciltler için uygun olduğunu çok iyi biliyorum. Hani ürünün hangi ciltler için uygun olduğu soruluyor. Alerji yapmadı, bana kızarıklık yapmadı. Hani herkes kendine cildine uygun olduğunu. Asıl cilt bakım uzmanımız bizim baş sponsorumuz daha iyi bilir. Ondan hani bilgi alabilirim. Cildiniz nasılsa ona göre yönlendiririz. Yani almak isterseniz. Cilt bakım videoları da istenmişti. Ben ASMR olarak çekmiştim. Ama bu şekilde ay çok güzel oldu. Bu şimdi böyle eriyecek, yani içine çekecek sanırım. Neyse bu şekilde umarım güzel anlatabilmişimdir ürünleri. Anneme de bol kazanç diliyorum. İzleyenlere teşekkür ederim.